Ne kadar güzel yaptık değil mi? Oh, o kadar iyi geldi ki deniz havası. Bunu sık sık yapalım hayatım. Çok iyi oldu.
Aynen hayatım, iyi oldu. Tatillerde yapalım bunu.
Evet evet, hafta sonları hep yapalım bunu lütfen lütfen. Hatta bir dahakine arkadaşım Ece'yi de çağırabilir miyim anne lütfen. O da çok istiyordu böyle bir yere gelmek.
Tabii kızım, çağırabilirsin. Hem kalabalık olur, iyi olur. Hep birlikte otururuz burada.
Aa, aa. <laughs>
O da ne? O da ne hayatım öyle? O ses ne öyle? Neler oluyor ki?
Ne oluyor? Bu ses de ne böyle? Git bir bakayım. Orada bir kız var sanırım.
Evet evet, orada bir kız var hayatım. Gidip kurtarsana şu kızı. Aman Allah'ım. Nereden düştü ki bu? Ne oldu ki buna? Hadi hayatım hadi, acele et.
Aa, resmen deniz kızı gibi baksana şuna. İnanamıyorum. İlk defa deniz kızı görüyorum. Hadi baba hadi kurtar onu hadi baba.
Kızım, o deniz kızı falan değil. Dur sakin ol. Görmüyor musun? Normal bir kız o. Hadi hayatım hadi. Umarım yaşıyordur. Bakayım, bir şey yok gibi.
Biz ne yapacağız bunu? Sanırım uçaktan düştü. Ailesi falan nerede acaba? Polise mi gitsek?
Hayatım, uçaktan düşmüş, görmüyor musun? Şu üstünün başının haline bak. Ailesini nereden bulacağız? Polise gitsek ne yapacağız? Boş ver. Gel bunu biz eve götürelim. Hem kızımıza arkadaş olur hem de bize yardımcı olur. Ha? Ne dersin? Olmaz mı?
Öyle şey mi olur?
Olur olur. Neden olmasın? Bak bu kız bizim işimize çok yarar. Hadi gel eve götürelim biz onu. Hem evde daha mantıklı karar veririz.
Emin misin?
Eminim hayatım, eminim. Sen merak etme. Sen bana güven. Hadi bir eve gidelim biz.
Oley yaşasın bana arkadaş geliyor yani. Aynen aynen eve götürelim onu ne olur ne olur eve götürelim onu.
Bir eve gidelim de kararlaştırırız.
Oley bana arkadaş geldi yaşasın yaşasın arkadaşım oldu. Oley oley lütfen bizimle kalsın lütfen lütfen.
Tamam kızım tamam, merak etme, bizimle kalıyor. Hadi hayatım sen onu beşiğe koy da dinlensin. Baksana çok yorgun düşmüş. Hala baygın. Hem bizde kalsın baksana. Ailesini bulmak da zor olacak. Biz ona aile olacağız. Yapacak bir şey yok yani. Artık kız bizimle.
Tamam hanım, dediğin gibi yapalım. Ailesini bulmak zor olacak gibi. Biz ona aile olalım.
Biliyordum hayatım, biliyordum. Doğru kararı vereceğini biliyordum. Hayatımıza hoş geldin güzel kız.
Ama anne bak kıskanıyorum ha. Benim papucumu sakın dama atmayın yani. Ben de varım burada lütfen. Hı?
Kızım hiç öyle şey olur mu? Prensesim benim. Biz onu niçin aldık anneciğim? Tamam sana arkadaş olacak ama yeri geldiğinde evin temizliğini o yapacak. Benim güzel prensesim, benim canım kızım. Al bakalım hadi afiyet olsun. Güzelce beslen, güzelce kahvaltını et bakalım. Hadi güzel kızım benim. Ondan sonra seninle birlikte alışverişe gidelim. Ne dersin güzel kızım benim?
Ay anneciğim çok güzel olur hem de. Şöyle cicili bicili şeyler almak istiyordum kendime. Okula giderken hem de giyinmiş olurum. Ay canım anneciğim ellerine sağlık. Günaydın, günaydın. Afiyet olsun.
Ne günaydını kız, ne günaydını. Saat kaç oldu görmüyor musun? Niye bu saate kadar uyudun sen? Görmüyor musun? Ne kadar çok yapılacak iş var. Hadi hadi.
Ama anne, neden şimdi öyle söylüyorsun ki? Yani daha saat çok erken. Hem daha kahvaltımı yapmadım. Önce bir kahvaltımı yapayım. Daha sonra yaparım o işleri, merak etme sen.
Ne kahvaltısı ya? Yok sana kahvaltı filan. İlk önce işleri bitir, ondan sonra yaparsın kahvaltını. Hadi hadi.
Ezik, bu arada o senin annen değil, tamam mı? Benim annem. Sürekli anneme de anne deyip durma ya. Senin annenle baban yok. Sen uçaktan düştün. Sen kimsesizsin. Biz seni almasaydık belki de sen şu an sokaklarda dileniyordun. Oo, bence yat kalk bize dua et. Ama neden? Neden böyle diyorsunuz ki? Ben seni kardeşim, annemi anne, babamı baba bellemiştim. Niye bana böyle kötü davranıyorsunuz ki? <laughs> Ben böyle olmasını istemezdim ki. <laughs> Ay bu kız da sürekli ağlıyor ya. Neyse anneciğim, hadi ben kahvaltımı yapayım. Sonra da alışverişe gidelim. Yoksa geç kalacağız.
Aynen kızım aynen. Hadi afiyet olsun. Güzel kızım benim. Kız Nazlı sen de ağlamayı kes de işleri bitir işleri. Duymaz ki sağır kulak.
Kızı zaten ailesinden kopardık. Kimseye haber vermedik. Polise bile gitmedik. Bir de kıza kötü davranıyorsun. Bunu yaşatmaya hakkın yok.
Sen ne diyorsun bey ya? Of of. Biz bu kızı niçin aldık? Bunun için almadık mı zaten? Ailesi yok, bir şey yok. Sana ne ya? Canı nasıl davranmak istiyorsa o şekilde davranıyor. Sen karışma.
Belki ailesi hala kızı arıyor. Vicdanım sızlıyor. Siz neler yapıyorsunuz burada kıza? Kız bir de minnettar. Onu kurtardığımızı düşünüyor. Bir daha böyle davrandığınızı görmek istemiyorum.
Niye bana böyle davranıyorlar ki? Halbuki ben onlara minnettarım zaten beni kurtardıkları için. <laughs> Acaba benim annemle babama ne oldu? Ben niye buralara geldim? <laughs>
Nazlı, Nazlı, hadi okula geç kalıyorsun. Hadi nerede kaldın hadi. Nazlı. Of bir kere de duy be kızım ya. Bir kere de duy. Nazlı. Ha sonunda geldin. Hadi okula geç kalacaksın. Bugün okula yürüyerek gitmek zorundasın. Benim arabam yok. Sahra ile baban da gitti. Maalesef sen okula yürüyerek gideceksin.
Onlar nasıl gitti peki anne? Neden beni almadılar? Niye beni beklemediler?
Sana hesap mı vereceğiz kız? Sana ne? Hadi yürü. Allah Allah. Bir de hesap soruyor ya. Hadi geç kalacaksın.
Tamam anne tamam, bir şey demedim, gidiyorum. Of ya of. Neden bana böyle davranıyorlar anlamıyorum ya. Neden neden? Niye beni dışlıyorlar ki? Niye beni evlatları gibi görmüyorlar ki? Neyse okula geç kalacağım. Bir an önce koşmam lazım. Yine geç kaldım ya. Yine yine yine. Öğretmene ne diyeceğim ben? Yine öğretmenden azar işittim. Gördün mü? Hep okula geç kalıyorum ya. Sürekli okula geç kalıyorum. Ailem neden bana böyle davranıyor? Anlamış değilim.
Evet canım arkadaşım ya. İnan ben de anlamış değilim. Ama üzülme. Canını sıkma sen olur mu? Lütfen bak. Beni de üzüyorsun. Merak etme. Birlikte bir şekilde bunun çaresini buluruz. Sen güzel tatlı canını sıkma yeter ki.
Ay ezik, yine burada mısın sen? Ay nasıl öğretmen seni azarladı ama. Sürekli öğretmenlerden azar işitiyorsun ya. Ne kadar eziksin. Ezik, ezik, ezik. <laughs> Ya kızım sen buna nasıl arkadaş oluyorsun? Anlamıyorum seni. Bunun gibi sen de eziksin.
Arkadaşıma öyle söyleme lütfen. Sen kendine bak. Sen nasıl kardeşisin ya bunun? Nasıl kardeşsin? Bir kardeş böyle laflar edebilir mi?
O benim kardeşim değil ki. O uçaktan düşmüştü. Biz de ona evlatlık aldık. O yani. O benim kardeşim falan değil, tamam mı? Evimizin hizmetçisi. Ezik, ağla, ezik, ezik, ezik. Ay neyse gidiyorum ben. Siz ne kadar eziksiniz. <laughs> Görüyorsun değil mi? Sürekli bana böyle davranıyorlar. <laughs> Sürekli ben onların ailesinden değilmişim gibi davranıyorlar. Sanki ben zorla onlara beni evlat edinin dedim. <laughs>
Arkadaşım lütfen yapma böyle lütfen. Ben senin yanındayım. Ağlama lütfen. Bırak onlar ne düşünürse düşünsün. Önemli olan senin ne düşündüğün. Boş ver lütfen ağlama lütfen.
Bütün ülkeleri gezdik. Tek ülke burası kaldı. Kızınız burada. Size söz veriyorum. Buradan kızınızı alıp gideceğiz.
Umarım dediğin gibi olur. Umarım. Yoksa artık ümitlerimi tüketmek üzereyim. Canım kızım, onu çok özledim. Yıllardır arıyoruz. Umarım buluruz.
Kraliçem, siz hiç merak etmeyin. Bu defa kızınızı bulacağız. 5 dakika sonra iniş yaparız. Yapar yapmaz medyaya haber vereceğiz.
Sürekli felaket haberleri, sürekli felaket haberleri. Bakalım bugün haberlerde ne var? İzleyelim.
Son dakika haberleriyle birlikte karşınızdayız efendim. İyi seyirler. Son dakika haberleriyle birlikte karşınızdayız efendim. Evet efendim, şok gelişmeler var. İtalya Kraliçesi ülkemizde. İtalya Kraliçesi ülkemize neden geldi? Niçin geldi? İtalya Kraliçesi şu anda havalimanında iniş yapmakta. Evet, spikerimiz Ayla'dan bu durumları öğreneceğiz. Bu soruların cevabını alacağız. Evet Ayla'cığım, söz sende.
Merhaba Esma'cığım, iyi yayınlar dilerim. Şu anda havalimanındayız ve kraliçenin uçaktan inişini bekliyoruz. Evet, kraliçemiz 10 yıl önce çocuğunu kaybetmiş ve ülke ülke dolaşarak çocuğunu arıyor. Evet efendim, yanlış duymadınız. Kraliçemiz kızını aramak için ülkemize gelmiş. Umarım kızı çıkar. Sağ salim kızına kavuşur. Evet, kraliçemiz geldi. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Sizlere birkaç soru sormak istiyorum.
Hoş buldum. Tabii ki sorabilirsiniz. Buyurun.
Kraliçem, ülkemize kızınızı aramak için mi geldiniz? Kızınızı ne zaman kaybettiniz? Bu sorulara cevap verir misiniz?
Tabii ki. Kızımı 10 yıl önce kaybettim. 10 yıl önce uçaktan düşmüştü. Kızımı arıyorum. Ülkenize de bunun için geldim. Bütün ülkelere dolaştım ama hiçbir yerde yok. Tek ümidimiz bu ülke kaldı. Umarım kızımı burada bulurum.
Umarım kızınızı bu ülkede bulursunuz. Sağ salim kavuşursunuz. Evet Esma'cığım, şimdi sözü sana bırakıyorum.
Kraliçenin kızını görenlerin, duyanların haber vermesi rica olunur. Yayınımız bu şekilde efendim. Bir sonraki haberlerde görüşmek üzere. İyi günler.
İnanmıyorum. Bunlar kesinlikle Nazlı'yı arıyorlar. Nazlı'nın ailesi bunlar. Sonunda bulduk.
Sonunda Nazlı ailesine kavuşacak. Hadi gidip haber verelim.
Hayır saçmalama, ne haber vermesi? Hayır hayır. Dur bir dakika. Nereye gidiyorsun? Gidemezsin bir yere.
Hayır, bu böyle olmaz. Söyleyeceğim. Herkesin her şeyi bilmeye hakkı var.
Hayır diyorum sana, hayır, gidemezsin bir yere, söyleyemezsin, olmaz, bu şekilde değil. Sana diyorum gitme buraya, gel gel, gidemezsin bir yere, hayır. Ya niye beni dinlemiyorsun be adam, sana diyorum hayır, gitmene izin vermeyeceğim, gidemezsin.
Nazlı her şeyi öğrenecek. Artık ailesine kavuşması gerekiyor.
Hayır, Nazlı hiçbir şey öğrenmeyecek, kimse hiçbir şey öğrenmeyecek, duydun mu beni? Kimse bir şey öğrenmeyecek, sen de hiçbir yere gidemeyeceksin. Hayır diyorum sana ya, hayır. O zaman sen istedin bunu, al, al sana, al.
Hayır, ah, of.
Sen istedin bunu, anladın mı? Sen istedin. Sana dedim gidemezsin hiçbir yere. Kal burada şimdi. Evet, ne yapacağım ben şimdi? Kızlar, kızlar nerede ki?
Anneciğim anneciğim ne yapıyorsun burada? Anne babam nerede? Babamı göremiyorum.
Kızlar, babanız bir süre seyahate çıktı. İş seyahatine. Evet Sahra, hazırlan kızım, seninle dışarı çıkmamız gerekiyor.
Nereye gideceğiz anneciğim? Alışverişe mi? Oley yaşasın. Ben de tam da bunu bekliyordum. Hadi hadi gidelim o zaman. Peki ben ne olacağım anne? Evde mi kalacağım?
Evet Nazlı, evet. Sen evde kal. Zaten yemek falan da var. Ne istiyorsan onu yap, tamam mı? Ama kapıyı kilitleyeceğim, dışarı çıkmak falan yok. Sakın, tamam mı? Odanda takıl. Sahracığım alışverişe falan değil anneciğim. Başka bir yere gidiyoruz. Ben sana yolda giderken anlatırım. Hadi kızım biz gidelim. Seni alıp götürmem gerekiyor. Nazlı, dediğim gibi kapıları kilitle, dışarı çıkmak falan yok, tamam mı? Yemek de var zaten evde. Ne yapıyorsan yap. İstediğini yapabilirsin. Hadi kızım biz gidiyoruz. Dikkat et kendine. Evet Sahracığım, hadi gel bakalım.
Anne nereye gidiyoruz? Nereye götürüyorsun anne beni? Anlatmayacak mısın olanları? Anne bir şeyler mi oluyor?
Evet kızım evet. Nazlı'nın annesi ortaya çıktı. Nazlı'nın annesi bir kraliçeymiş, anladın mı? Sen Nazlı'nın yerine geçeceksin. Nazlı'ymış gibi davranacaksın. O yüzden kuaföre gidiyoruz. Seni Nazlı'ya benzetmemiz gerekiyor. Duydun mu? Bak ne güzel sarışın oldun, gördün mü? Aynı Nazlı gibi oldun. Kraliçeyi inandırmamız gerekiyor, tamam mı kızım? Aynı Nazlı'ymış gibi davranman gerekiyor. Hadi güzel kızım, sen bunu yapabilirsin.
Yaparım anneciğim yaparım. Sen hiç merak etme. Güven bana. Hadi anneciğim gidelim o zaman. Sarışınlık da bana yakıştı değil mi anneciğim?
Hadi kızım hadi. Aldın mı eşyalarını? Hazırsan çıkalım artık, geç kalmayalım. Acele etmemiz lazım.
Tamam anne tamam, hazırım ben. Hadi çıkabiliriz. Anne nereye? Aa Sahra saçını mı boyattın? Niye boyattın? Güzel olmuş da. Niye boyattın ki saçını durduk yere?
Sana ne kız, sana ne? Sana mı soracağız şimdi? Bizim işimiz var, biz çıkıyoruz. Sen öyle her şeye karışma. Bak ben yine kapıyı falan kilitleyeceğim. Sen evde uslu uslu dur, tamam mı? Bizim işimiz falan var. Sen öyle her şeye karışma. Hadi kızım hadi, geç kalacağız. Çıkalım.
Tamam anne tamam, bir şey demedim. Ne yapıyorsanız yapın. Ben de zaten yukarı odamda takılırım.
Hadi kızım, hadi Sahra, hadi kızım, hadi çıkalım biz, hadi.
Tamam anne tamam. Bu kadar gerginlik yapma. Hadi hazırım ben, çıkalım. Hadi görüşürüz Nazlı.
Hadi Nazlı, ev sana emanet. Hadi görüşürüz. Bekle kızım, bekle, geliyorum.
Allah Allah, bizimkiler niye bu kadar tuhaf anlamıyorum ki. Beni eve kilitliyorlar. Sahra saçını boyatıyor. Anlamıyorum.
Nazlı, sana olanları anlatmam gerekiyor.
Aa baba. Baba sen iş seyahatine gitmemiş miydin? Ne işin var burada?
Ne işi kızım? Annem beni Bodrum'da bayılttı. Sana olanları anlatmamam için.
Ne olanları? Neyi? Ne bayıltması? Ne diyorsun baba? Ne oluyor?
Büyük ihtimal annen Sahra'yı yerine geçirip senmişsin gibi tanıtacak onlara. Yetişmemiz gerekiyor.
Niye? Niye böyle bir şey yapıyor ki? Neden? Niye? Sahra niye benim yerime geçiyor? Neyi anlatacaksın baba? Olanlar ne? Ne oluyor ya? Kafam çok karışık. Neler oluyor burada?
Olanları yolda anlatırım sana. Hadi takip et beni. Acele etmemiz lazım.
Tamam baba tamam, geliyorum. Neler oluyor ya? Neler oluyor anlamıyorum. Bekle beni, bekle.
Biz şey için geldik. Kraliçenin kayıp kızı için geldik. Bu kraliçenin kızı. Geçebilir miyiz? Lütfen izin verin. Bu kraliçenin kızı. Yıllardır ben baktım.
Tamam, geçebilirsiniz, buyurun.
Tamam efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Anneciğim, anneciğim ben geldim. Yıllardır beni arıyormuşsun anneciğim. Ben. Bak kayıp kızım ben geldim. Güzel annem. Benim kraliçe annem.
Kraliçem, bu sizin kızınız. Yıllar önce uçaktan düşmüştü. Ben kurtardım onu. Buyurun kızınız efendim. Yıllar boyu ben baktım ona. Bana kızımı getirdiğin için sana minnettarım. Çok teşekkür ederim. Canım kızım, benim bir tanecik kızım. Yıllardır seni aradım ve sonunda buldum. Güzel kızım, benim biricik kızım. Seni bu iyiliğin karşısında ödüllendirmek istiyorum. Sen gel buraya, getir o çantayı.
Buyurun hanımefendi. Para burada hazır.
Bu para dolu çantayı alabilirsin. Bu sana hediyemdir. Sana minnettarım kızıma baktığın için. Tekrardan çok teşekkür ederim. Şimdi arabayı hazırlayın. Hanımefendi evine kadar bırakın. Eşlik edin. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Tabii efendim. Hemen arabayı hazırlıyoruz.
Hayır, durun durun. Kızınız o değil. O benim kızım. Yıllardır aradığınız kız bu. Nazlı.
Ne? Ne demek oluyor bu? Bu da ne? Ne diyorsunuz beyefendi?
Bakın, sizin kızınızın göz rengi mavi. Bu kızın ise yeşil. Bunlar benim karım ile kızım. Sizi dolandırmak istiyorlar. Yıllar önce kızınızı ben kurtarmıştım, uçaktan düşmüştü.
Sen ne yaptın? Sen her şeyi mahvettin be adam. Ben seni bayıltmadım mı? Sen niye geldin buraya? Geri zekalı adam. Kaç kızım kaç. İnanmıyorum ya. Her şeyi mahvettin. Ne güzel hayatımız kurtarılacaktı. Kaç kızım kaç. Koş koş koş.
Anne, anne ne yapacağız şimdi? Anne bekle beni anne, anne. Of ya, anne bekle beni. <laughs> Ne yaptık biz ya? Biz ne yaptık ya baba, anne. <laughs>
Sen şimdi benim kızım mısın? Sen benim prensesim misin? Canım kızım. Ne kadar bana benziyorsun. Güzel kızım. Hoş geldin. Güzel evine hoş geldin. Güzel prensesim.
Hoş buldum anneciğim, hoş buldum. Ne kadar güzelmişsin. Çok güzelsin anneciğim. Bir melek gibisin. Kraliçe annem benim, güzel annem. Asıl sen prensessin. Evet güzel kızım. Ülkene gitmek için hazır mısın? Ha prensesim. Geri dönmeye, ailene, canım babana geri dönmeye hazır mısın? Hazırım anneciğim, hazırım. Bunca yıl zaten sizi bekledim. Keşke annemle babam gelse de artık gitsem dedim. Canım anneciğim, bir an önce gidelim buralardan. Sizleri çok özlemişim. Güzel annem, bir tanecik kraliçem benim.
Canım kızım, kendine çok iyi bak. Gerçek ailene kavuştuğun için çok mutluyum senin adına.
Canım babacığım, çok sağ ol. Sen de kendine çok iyi bak. Seni hiç unutmayacağım. Seni hep özleyeceğim. Seni hep çok seveceğim. O evde bana sadece iyi davranan sen vardın. Umarım sen de kalbi gibi güzel insanlar karşılaşırsın.
Unutmayacağım seni güzel kızım. Ne demek kızım, hoşça kal.
Hoşça kal babacığım. Hoşça kal. Canım babacığım. Seni hep çok seveceğim. Hadi güzel kızım. Ülkemize yakışır bir şekilde prenses ol gel bakalım. Sen kralla kraliçenin kızısın. Hadi bakalım. Prenses ol gel bakalım. Eşyaların içeride. Benim güzel kızım. Ne kadar güzel olmuşsun sen. Prensesim benim. Harika olmuşsun, harika. Güzel kızım benim. Meleğim. Ben şimdi prenses mi oldum? Ben şu an tam bir prensesim anneciğim. Çok güzel oldum, çok güzel. Canım annem, iyi ki size kavuşmuşum. İyi ki size kavuştum ya. İyi ki, iyi ki. Ben şu an bir prenses oldum. Prenses. Keşke canım arkadaşım da bunları görebilseydi.
Üvey anneniz kaçarken tutuklandı.
Sonunda, sonunda hak ettiği yeri buldu. Sonunda o kadın çoktan hak ediyordu orayı. Teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkür ederim.
Efendim, her şey hazır. Artık gidebiliriz. Ülkemize dönüş yapabiliriz.
Tamamdır. Hadi kızım, artık ülkemize gidelim. Bundan sonra kimse bizi ayıramaz. Bundan sonra sen, ben ve baban. Bundan sonra hep birlikte bir aradayız. Güzel kızım benim. Canım anneciğim, canım annem, güzel annem benim. Bundan sonra hep birlikte bir aradayız. Canım ailem. Bundan sonra kimse beni ailemden ayıramaz.